Ereğli hissesine bakacağız. Panele geliyoruz ve arama kutucuğunun içerisine Ereğli diye yazdığımızda karşımıza Ereğli Demir Çelik'le alakalı bilgiler geliyor. Buradan hızlıca dip zirve kısmından iki bin yirmi bir zirvesinden ne kadar uzak olduğuna bakın. Çünkü bunlar bir düzeltme rakamı olarak kullanılabiliyor. Şu an yüzde dokuz nokta doksan iki, yani yüzde ona yakın zirveden uzakta. E, dipten de yüzde on bir yukarıda duruyor. Grafikten hemen konuşmaya başlarsak, Ereğli Demir Çelik uzun zamandan beri analizinizi yap, analizini yapmıyoruz. Ee, bakalım şu an hangi seviyelerde geziyor, trend güçlü mü değil mi, onları bir inceleyelim. Bugün günlük listeye girmiş şuradaki işaretten anladığımıza göre. Ee, ve bir trend bozulumu gerçekleşmiş aslında. Baktığınızda şurada özellikle ciddi bir yükselişten sonra ikinci yükselişin sonrasında ciddi bir trend bozulumu var. Bu yüzden dikkatli olmakta fayda var. Hatta şurada şu an gözüme çarpan bir bölge daha var. Bakın şurada bir gap oluşumu var. Yani çok da böyle net görünmese de şurada bakın bir gap oluşumu var. O on altmış on yetmiş seviyeleri arasına denk geliyor. Bu gap boşlukları genelde teknik olarak kapatılır. Zamanı belli olmaz. Ee, o yüzden bu bölgeye de dikkat etmenizde fayda var. Burada da aynı şekilde bir gap oluşumu var. Bu da bir şekilde kapanacaktır. Zamanı ve süresi belli olmamakla birlikte. Biz hemen bir güç göstergesine bakalım. H G V Trade Laser'den trendin gücüne bakalım ne durumda. Evet, trend şu yukarıda zaten zayıflamıştı. Şu yukarı bölgede trend zayıflıyor. Ve şu an yataya sarmış durumda. Trendin güçsüz hali yataya sarmış durumda. Son üç gündür yeteri kadar primlenmiş olmasına rağmen trend hala kendisini maviye çevirmemiş inatla. Ee, bu bizim için önemli. O zaman ne yapacağız? Biz altta ve üstteki bantlara çok dikkatli bakmamız gerekiyor. Şimdi hemen H G V Trade Laser'i kaldırayım. Uzun vadeyi açalım. Uzun vadeyi açtığımızda aslında tam da bir kritik bölgeye denk geliyoruz. Nedir o kritik bölge? Karar bölgesi. Şimdi bu karar bölgesinin ne diyoruz? Fiyatlar üzerinde olsun. Biz hep bunu istiyoruz. Ve daha önce bu sert düşüşte aşağıda kaça denk gelmiş? on üç otuz iki. Bir de gerçek rakamı görelim.
Şey denk gelmesin. Evet, aşağıda destek bölgesi on üç yirmi üçmüş. Bakın tam da milimetrik olarak oraya gelmiş. Buradan da sonra tekrar yukarı yönlü bir çıkış yapmış ve karar bölgesinin üstüne atmış. Bu güzel bir şey. Fiyat karar bölgesinin üstüne atması güzel bir şey. Fakat ikinci kısma geldik. Buradan sonra artık karar bölgesinin altına inmemesi lazım. Tabii ki bir kademe, iki kademe, üç kademe aşağı inebilir. Çok önemli değil ama kapanışlarını elden geldiği kadar karar bölgesinin üzerinde yapmalı ki biz uzun vadeli diğer direnci, tekrar söylüyorum, uzun vadeli diğer direnci on sekiz elli dördü konuşabilelim. Aslında buradaki kırılımdan sonra yukarıda on sekiz elli dört direnci konuşuluyordu. Fakat şu bölgede bu iş sekmeye uğradı. Muhtemelen orta vadeyi açtığımızda burada bir geçiş bölgesine denk geliyor. Oraya takılmıştır. Şimdi tekrar yukarıyı deniyor. Ve yukarıyı denerken acaba orta vadeli seviyeler neler? Onlara da bakalım. Bazen video çekerken başka şeyler soruyorlar arkadaşlar. Her şey fiyatlara dahildir. Her şey fiyatların içindedir. Ve bu hesaplamalara dahil ediyor, ediliyor. Siz bu kademeleri düzgün takip etmeyi başarırsanız borsada başarısız olma şansınız yok. Ama mutlaka stop seviyeniz olsun ve kafanızda bu rakamlar mutlaka bir yere yerleşsin. Şimdi geldik, orta vadeyi açtık. Şurada büyük bir boşluk var. Bu hangi bölgeye denk geliyordu? Uzun vadeye denk geliyordu. Şimdi uzun vadeyi de oraya ekleyelim. Önümüzde dursun. Ne diyoruz fiyata? Sen diyoruz on dört doksan üçün altına inme. Bir. İkincisi, yukarı yönlü hareket edeceksen yukarıda bir geçiş bölgesi çıkacak. Daha henüz fiyat buraya uzak olduğu için ekrana yansıtmıyoruz. Yukarıda bizim için ilk önce on beş yetmiş direnci var. Şimdi fiyat kalkıp buralara kadar gelmiş olsa bile bu benim için yeteri kadar e, bir trend değişim habercisi olmaz. Elbette on beş yirmi altıdan on beş yetmişe büyük bir yüzdelik oranı var. Ama tekrar söyleyeyim, trendi takip edecekseniz, yukarı yönlü trendin devamını görmek isteyecekseniz o zaman ne yapmamız lazım? on beş yetmişi kırması lazım. Ne zaman ben trendin artık güçlü şekilde değiştiğine ikna olurum? on altı otuz birin üstüne atarsa. Ha, bu sürece kadar işleme dair bir fikriniz olmayacak mı? Hayır. Siz şu an elinizde Ereğli tutuyorsunuzdur. Ee, benim elimde herhangi bir şekilde Ereğli yok. Hani kendinize ne dersiniz? Bu hisse yukarı giderken on beş yetmişi bir takip edeyim bakayım. Acaba burayı kıracak mı dedikleri gibi. Burayı kırdı, ne yaparsınız? Bu defa takibi nereden yaparsınız? on altı otuz bire gelince burayı takip edersiniz. Buradan dönecek mi?
Bu kademeler takip etmek açısından önemli. Çünkü yarın öbürsü gün siz niye yukarı bir anda sıçradı veya aşağı niye bir anda düşmeye başladı dediğinizde aslında göremediğiniz şey bu seviye oluyor. Dolayısıyla Ereğli'nin basamak basamak, kademe kademe gitmesi gereken ve bizim görmek istediğimiz, trend açısından görmek istediğimiz yer on altı otuz birin üstü. Siz şu an elinizde eğer Ereğli tutuyorsanız dolayısıyla bu sürecin içerisinde hem yukarıda on beş yetmişi hem de aşağıda on dört doksan üçü takip edin. Peki on dört doksan üç çok yakın geldi sizin için. Ne yapacaksınız? Bu defa da tam tersi bir altındaki on dört elli yediyi takip edebilirsiniz. Fakat on dört elli yediden sonra dikkatli olmakta fayda var eğer düşer ise. Çünkü biraz önce H G V Trade lazere baktık. Orada henüz trend güçlenmiş görünmüyordu. Evet, Ereğli'nin görüntüsü de şu an bu şekilde arkadaşlar. Ee, beğeni ve yorum sayısına göre tekrar Ereğli'yi çekmeye devam edeceğim.